Merhabalar, hoş geldiniz. Trabzan üstüne harika ve basit bir model göstereceğim sizlere. Çok basit ve çok gösterişli bir model. Şimdi e, ne yapacağız? Diyelim ki şal ya da battaniye istediğimiz ölçüye gelene kadar zincirimizi çekiyoruz ve bir sıra trabzan yapıyoruz. E, trabzanlarımızı da yaparken e, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dörder dörder ayırıyoruz. E, ve tek sayı olması gerekiyor. Yani dokuz, on bir, on üç, on beş o şekilde e, tek sayı olması gerekiyor. Yani şöyle bir, iki, üç, dört, bir, bir, iki, üç, dört, iki, bir, iki, üç, dört, üç bu şekilde e, ayıracağız ve tek sayıda kalmamız gerekiyor. Şimdi trabzanlarımızı yaptıktan sonra beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Geriye döndüm. Şunu sayıyorum. Bakın bununla beraber bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım. Sık iğnemi yaptım. beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Sadece ilk başta bu kenardakini de sayıyoruz. Onun haricinde normal bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört batıyorum. Sıramın sonuna kadar devam edeceğim böyle. Şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Bakın ben dokuz tane de göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geriye döndüm. Şu ilkin hemen burasına bir tane sık iğne ile batarak tutturdum. Şimdi beş zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş zincir, başını doladım.
Şimdi buraya bir tane fıstık yapacağız. Şuraya. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini tek seferde çekeceğiz ve kapatacağım. Tekrar beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, dört ve beş. Buraya batacağım. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine fıstık yapacağız. Başını doladım. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsinden çıkıyorum ve kapatıyorum. Bu kapattığımdan sonra yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine bu araya battım. Tekrar beş zincir. Zincir sayımız hep beş arkadaşlar. Bir sonrakine batıyorum. Fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Kapattım. Şimdi tekrar beş zincir. iki, üç, dört, beş. Bir sonrakine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar fıstık yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeceğim. Buraya batacağım. Şimdi yine beş zincir. Geriye döndüm. Şuraya batacağım. beş zincir. dört, beş. Bir sonrakine beş zincir. Bir sonrakine beş zincir, bir sonrakine hepsine beşer zincir çekerek sırayla batıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın en sondakine geldim. beş zincirimi çekip buraya batıyorum. Şimdi yine beş zincir, geriye döndüm. Buraya batıyorum. beş zincir, başına alıp şuraya fıstığımı yapıyorum. Bakın fıstıklar hep aynı hizada olacak. bir, iki, üç, dört ve beş ve kapatıyorum. beş zincir, buraya geliyorum. beş zincir, buraya gelip fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bakın fıstıklar hep aynı hizaya geliyor arkadaşlar. Şimdi son fıstığımı yaptım. beş zincirimi çekiyorum. Şuraya batıyorum. Bakın son şuraya battım. Şimdi beş zincir, beş. Geriye dönüyorum. Aynı yere batıyorum. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. beş zincir, bir sonrakine. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Farklı bir renginden göstereyim yapılmışını size, biraz daha büyük. Fıstıklar hep aynı hizaya geliyor arkadaşlar. Arada da zincirlerden yapılmış motifimiz var.